Merhaba arkadaşlar, ben Antika Adamlar'dan Kaan. Bugün sizlere FIFA World'de kimya ile uyum nasıl sağlanır bunu anlatacağım. Oyuncularımızın saha içinde gösterdikleri performans dört çeşit faktöre bağlıdır. Bunlar oyuncunun özellikleri, seviyesi, kimya, oyuncunun kondisyonu, oyuncunun moralidir. Kimya, takım performansı üzerinde önemli bir rol oynar. Bu yüzden asla yadırganmamalıdır. Kimyanın etkili olduğu şeyler, oyuncunun agresifliği yani top kapma isteği, oyuncunun sakinliği, oyuncunun topa karşı konumlanması, oyuncunun oynadığınız taktikteki görev bilinci, oyuncunun görüşü, top kontrolü, driplingi, kafa toplarındaki yeteneği, bitiriciliği, orta açma yeteneği, pasları, marke etme yeteneği, topu kesebilmesi, kalecinin bütün yetenekleri. Az etkilenen özellikleri ise ivmesi, çevikliği, reaksiyonları, koşu hızı, dengesi, zıplaması, kondisyonu ve gücüdür. Örneğin Cristiano Ronaldo'yu sıfır kimyada oynatacaksanız onu almanıza gerek yok. Boşuna para harcamış olursunuz. FIFA'da kimyayı etkileyen şeyler takımın formasyonu, oyuncunun tercih ettiği formasyon, oyuncunun takımda aldığı rol, oyuncunun tercih ettiği rol, oyuncunun uyruğu, oyuncunun bulunduğu lig, oyuncunun bulunduğu kulüp, menajerin uyruğu, menajerin tercih ettiği formasyon ve menajerin seviyesidir. Oyuncunun tercihlerinde ilk bakmamız gereken şey, oyuncunun tercih ettiği pozisyonda oynayıp oynamadığıdır. Oyuncunun tercih ettiği pozisyon, kartın üzerinde, oyuncunun genel puanının hemen sağında bulunur. Oyuncu, eğer tercih ettiği pozisyonda oynuyorsa yeşil krampon simgesini alır. Yeşil krampon simgesini alan oyuncu üç kimya puanı kazanır. Eğer tercih ettiği pozisyonda oynamıyorsa turuncu veya kırmızı krampon simgesini alır. Turuncu krampon simgesi oyuncunun o pozisyonu tercih etmediğini fakat oyuncunun tercih ettiği pozisyona yakın olduğunu gösterir. Turuncu krampon simgesini alan oyuncu bir veya iki kimya puanı kazanır. Kırmızı krampon simgesini alan oyuncu tercih ettiği pozisyondan alakasız bir yerde olduğu için hiç kimya puanı kazanamaz. Daha nitelikli bir bilgi için açıklamada vereceğim grafiği inceleyebilirsiniz. Bakacağımız ikinci şey oyuncunun tercih ettiği formasyonda oynayıp oynamadığıdır.
Oyuncunun tercih ettiği formasyon, oyuncunun resmi ve uyruğunun hemen altında bulunur. Oyuncu eğer tercih ettiği formasyonda oynuyorsa yeşil formasyon simgesini alır. Yeşil formasyon simgesini alan oyuncu üç kimya puanı kazanır. Eğer tercih ettiği pozisyonda oynamıyorsa turuncu veya kırmızı formasyon simgesini alır. Turuncu formasyon simgesi oyuncunun o formasyonu tercih etmediğini fakat oyuncunun tercih ettiği formasyona yakın bir formasyonda oynadığını gösterir. Turuncu formasyon simgesini alan oyuncu bir veya iki kimya puanı kazanır. Kırmızı formasyon simgesini alan oyuncu tercih ettiği formasyondan alakasız bir formasyonda oynadığı için kırmızı formasyon simgesini alır ve hiç kimya puanı kazanamaz. Daha nitelikli bir bilgi için açıklamada vereceğim grafiği inceleyebilirsiniz. Gelelim oyuncular arasındaki bağlara. Oyuncular arasındaki bağlar birkaç duruma bağlıdır. Oyuncunun uyruğu, oyuncunun bulunduğu lig, oyuncunun bulunduğu kulüp gibi şeylere bağlıdır. Peki bunlar oyuncular arasındaki bağları nasıl etkiler? dört adet bağ çeşidi vardır. Bunlar ölü bağ, zayıf bağ, güçlü bağ ve mükemmel bağ olarak dörde ayrılır. Ölü bağ, oyuncular arasında herhangi bir alaka bulunmadığında ortaya çıkar. Oyuncuların kulüpleri, bulundukları lig ve uyrukları birbirinden farklı ise aralarında ölü bağ oluşur. Kırmızı renklidir. Örneğin Rooney ve Messi gibi. Zayıf bağ, oyuncuların kulüpleri aynı olmadığında fakat aynı ligden veya aynı uyruktan olduklarında ortaya çıkar. Turuncu renklidir. Örneğin Rooney ve Agüero gibi. Güçlü bağ, oyuncuların kulüpleri aynı olduğunda veya aynı ligden ve aynı uyruktan olduklarında ortaya çıkar. Yeşil renklidir. Örneğin Rooney ve Valencia gibi. Mükemmel bağ, oyuncuların hem kulüpleri hem de uyrukları aynı olduğunda ortaya çıkar. Yeşil renklidir. Örneğin Sturridge ve Sterling gibi. Ölü bağ sıfır bağ puanı, zayıf bağ bir bağ puanı, güçlü bağ iki bağ puanı, mükemmel bağ dört bağ puanı verir. Bağ puanı ne işe yarar? Hadi buna göz atalım. iki adet oyuncu ile bağı olan bir oyuncunun üç kimya puanı alması için en az iki bağ puanına sahip olması gereklidir. Yani iki adet zayıf bağ veya bir adet güçlü bağ veya bir adet mükemmel bağ ondan tam verim almanız için yeterlidir. üç adet oyuncu ile bağı olan bir oyuncunun üç kimya puanı alması için en az üç bağ puanına sahip olması gereklidir. Yani üç adet zayıf bağ veya bir güçlü, bir zayıf bağ veya bir mükemmel bağ işinizi görür. Bu bağ ve bağ puanının eşitliği altı bağa kadar sürmektedir. altı bağda ise durum biraz değişik. altı bağda beş adet bağ puanına ihtiyaç duyar fakat mükemmel bağdan aldığı puanı, bağ puanı üçe düşer.
Menajerin karakteristiğinde önemli olan şeyler, menajerin tercih ettiği formasyon, menajerin uyruğu ve menajerin seviyesidir. Menajerlerin tercih ettiği formasyonlarda adaptasyon yoktur. Yani onlar oyuncular gibi turuncu formasyona sahip olamazlar. Bu yüzden menajerler tercih ettiği formasyonda oynatılmalı veya tercih ettiği formasyon değiştirilmeli ve öyle oynatılmalıdır. Menajerlerin oyuncuların kimyası üzerinde etkisi yoktur. Fakat takımın kimyası üzerinde etkisi vardır. Oyuncuların kimyası oyuncuyu yüzde yetmiş beş, takımın kimyası ise oyuncuyu yüzde yirmi beş etkiler. Takım kimyasını hesaplamak için basit bir formül vardır. Takım kimyası eşittir oyuncuların kimyası artı menajerin verdiği kimya. Peki menajerin verdiği kimyayı nasıl hesaplarız? Menajerin verdiği kimyayı hesaplamak için de bir formül vardır. Menajerin verdiği kimya eşittir formasyon çarpı seviye artı U U S'dir. Menajer istediği formasyonda değilse formasyon eşittir sıfır, istediği formasyonda ise formasyon eşittir birdir. Menajer eğer bronz ise seviye ikiye, eğer gümüş ise seviye beşe, eğer altın ise seviye ona eşittir. U U S ise uyruk uyum sayısıdır. Bu ise menajerin uyruğu ile kaç adet oyuncunun uyruğunun aynı olduğu ile bulunur. Eğer Hollandalı bir menajeriniz var ve üç adet Hol-, Hollandalı oyuncuya sahipseniz uyruk uyum sayınız üçtür. Bir örnek ile bunları pekiştirelim. Evet arkadaşlar, bütün oyuncuların tercih ettiği formasyonda ve pozisyonlarında oynadıklarını varsayacak olursak bu takımın uyumu yüzde yüz olur. Cristiano Ronaldo'nun üstünde iki adet bağ var. Yani iki bağ puanına ihtiyacı var. Bunun için bir adet güçlü bağ kendine yeterli olacaktır. Bunun için de Modric'i arkasına koydum. Çünkü Modric'le aynı kulüpteler. Klose'nin ise üzerinde üç adet bağ var. Yani üç adet bağ puanına ihtiyacı var. Ben arkasına Hernanes'i, yanına da Candreva'yı aldım. Candreva ve Hernanes'le aynı kulüpte olduğundan iki adet güçlü bağ sahip oluyor. Bu da dört bağ puanı demek. İhtiyacımız olan zaten üç bağ puanıydı. Fazla bile yapmışız. Bu şekilde devam ederek bütün takımı kurdum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Elimden geldiğince size FIFA'da uyumu anlatmaya çalıştım. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi eyvallah.